Yazar eser kampımız Cumhuriyet dönemiyle nihayet devam ediyor. Bu videoda Cumhuriyet dönemindeki öğretici metinleri, öğretici metinler türünde eser vermiş önemli sanatçıları işleyeceğiz. Haydi o zaman vakit kaybetmeyelim, bir an önce dersimize başlayalım. Fakat derse başlamadan önce eğer abone değilsen aşağıdan bir abone olur musun? Emek abin gerçekten mutlu olur. Kanalımız çok güzel bir şekilde büyüyor. Ben de bunları görüyorum, daha da hevesleniyorum, daha çok video çekmek istiyorum. Haydi Emek abine yardımcı ol. Vakit kaybetmek yok, dersimize başladık. Nihayet Cumhuriyet dönemi ilk başlığımız ne? Öğretici metinler. Bakalım hangi sanatçılar öğretici metinler türünde hangi eserleri vermiş, bunlardan hangileri önemliymiş güzelce öğrenelim. Falih Rıfkı Atay. Abi gerçekten Ö S Y M'nin çok sevdiği bir sanatçı. Buraya bir yıldız koymuştum fakat yetmez kardeşim, üç yıldız olsun. Çankaya, Zeytin Dağı, Ateş ve Güneş, Atatürk'ün bana anlattıkları, Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz, Taymis Kıyıları, Hint, Yolcu Defteri. Bu adamın anıları ve gezi yazıları gerçekten çok ama çok önemlidir. Atatürk'ün bana anlattıkları çok ama çok önemlidir. Yanlış hatırlamıyorsam bir de Babanız Atatürk diye bir eseri vardı. Onu buraya yazmayı unutmuşum kardeşim. İstiyorsan sen bir yere not alabilirsin. O da gerçekten önemlidir. Falih Rıfkı Atay Atatürk'e yakınlığıyla tanınan bir gazetecidir. Hem gazetecidir hem yazardır. Gezi türünün edebiyatımızdaki en güçlü temsilcilerinden biridir. Bak şuradaki Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları, Taymis Kıyıları, Hint, Yolcu Defteri, bunlar gerçekten çok ünlü, çok önemli eserlerdir. Bak gezi türündeki edebiyatımızdaki en güçlü sanatçılardan biridir. Anı kitapları bildiğin belge niteliği taşır. Neden? Atatürk'le ilgili oldukları için. Aklıma gelmişken güzel bir tane de bilgi vereyim. Hani bizim günlük hayatta kullandığımız günlük tabiri var ya, günlük tabiri. Şu günlük tabirini bizim hayatımıza kazandıran Falih Rıfkı Atay'dır. Nurullah Ataç da günce tabirini kazandırmıştır. Günlük Falih Rıfkı Atay, günce Nurullah Ataç. Bu sözcükleri onlar kullanmış, böyle popüler etmiş. Aklında bulunsun kardeşim. Yani bence güzel bir sanatçıyla başladık. Özellikle şu gezi yazıları, anı kitapları gerçekten önemlidir. Falih Rıfkı Atay'a Emek abin üç yıldızı koydu. Geldim gülüm Nurullah Ataç'a. Bu da üç yıldızlı bir sanatçı. Özellikle günlerin getirdiği, daha sonra karalama defteri, e, diyelim, sözden söze, okuruma mektuplar, söz arasında, bunları bileceksin. Nurullah Ataç Cumhuriyet devrindeki en etkili eleştiri ve deneme yazarlarından biridir. Zaten görüyorsun bak deneme eserlerini, değil mi? Bak hepsinin yanında deneme yazıyor. Deneme dendiği zaman aklımıza gelen Cumhuriyet dönemindeki en ünlü isimlerden biri kimdir? Nurullah Ataç'tır. Sana şöyle söyleyeyim, adam eleştiri ve deneme türü dışında başka hiçbir türde eser vermemiş. Aklında kalsın.
Günlerin getirdiği, Sözden Söze, Diyelim, Karalama Defteri, Okuruma Mektuplar, Söz Arasında, bunları unutma. Günlerin getirdiği görürsen Nurullah Ataç, günlerin götürdüğü görürsen Suud Kemal Yetkin. Birazdan tekrar sana hatırlatırım. Nurullah Ataç'ın eserleri de bunlar, aklında kalsın. Geldim gülüm İsmail Habib Sevük. Bu adam aslında bir öğretmendir. Şu gördüğün kitap var ya, Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi. Bu liseler için yazdığı bir edebiyat kitabıdır, tamam mı? Ne için yazmış şu kitabı? Türkiye'deki liseler için yazmış. Hızlıca eserlere bakalım. Bakalım İsmail Habib Sevük'ün hangi eserleri var? Dediğim gibi Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi, O Zamanlar, Tanzimat'tan Beri, Tuna'dan Batı'ya, Atatürk için, Avrupa Edebiyatı ve Biz. Ama İsmail Habib Sevük eğer böyle hani bilmiyorum olur mu? Sınavda böyle karşına çıkacaksa Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi Emek abinin favorisi, aklında kalsın. Geldim Suud Kemal Yetkin. Bu bence daha önemli bir sanatçı. Abi günlerin getirdiği kimdi? Nurullah Ataç. Peki günlerin götürdüğü kimmiş? Suud Kemal Yetkin. Çizemedim. Heh, günlerin götürdüğü. Bak unutma, öğrenciler karıştırabiliyor. Günlerin getirdiği Nurullah Ataç, günlerin götürdüğü Suud Kemal Yetkin. Günlerin götürdüğü, Yokuşa Doğru, Düşün Payı, Şiir Üzerine Düşünceler, Metafizik, Edebiyat Konuşmaları, Edebiyat Üzerine Yarına İnanmak, Günlerin götürdüğü, Yokuşa Doğru Emek abinin favorileri, aklında kalsın. Geldim gülüm Salah Birsel'e. Emek abin üç yıldızı koydu. Benim yine önemsediğim sanatçılardan biri. Salah Birsel çok önemli bir abimizdir. Bazı eleştirmenlere göre denemede bizim için zirve isimlerden biridir. Bak bazı edebiyatçılara göre, bazı sanatçılara göre deneme türünde zirve olan isim Salah Birsel'dir. Hem şiir yazmış, hem deneme yazmış, hem günlük yazmış, hem anı yazmış. Gerçekten çok velut, üretken bir sanatçıdır. Adam ilk başta şiirle başlıyor. Garip etkisinde şiirler yazmaya çalışıyor. Daha sonra ne yapıyor? Kendine özgün bir çizgi yakalıyor. Adamın Binbir Gece denemeleri başlığı altında topladığı denemeleri var. Bak Binbir Gece denemeleri aklında kalabilir. Bir de anıları var. Bu anıları da Salah Bey Tarihi adıyla yayınlamış. Bu şekilde insanlarla paylaşmış. O zaman şimdi eserlere geçelim. Hacivat'ın Karısı, Kikirikname, Sevdim Seni Ey İnsan, Var Duman, Köçekçeler, Şiirin İlkeleri, Kahveler Kitabı, Papağanname, Bay Sessizlik, Boğaziçi Şıngır Mıngır, Binbir Gece Denemeleri, bak az önce sana bahsettim. Salah Bey Tarihi, bak sana az önce bahsettim. Bunlar böyle popüler olan, Böyle insanların genelde bildikleri. Sonra Kuşları Örtünmek, Nezleli Karga, Hacivat Günlüğü, Yaşlılık Günlüğü. Salah Birsel'in eserleri üç yıldız değildir, beş yıldızdır, sekiz yıldızdır, on yıldızdır. Salah Birsel'in eserlerini bilmek zorundasın. Bu sene sınavda karşına Salah Birsel gelebilir. Tekrar edelim. Hacivat'ın Karısı, Kikirikname, Sevdim Seni Ey İnsan, Varduman, Köçekçeler, Şiirin İlkeleri, Kahveler Kitabı, Papağanname, Bay Sessizlik, Boğaziçi Şıngır Mıngır, Binbir Gece Denemeleri, Salah Bey Tarihi, Kuşları Örtünmek, Nezleli Karga, Hacivat Günlüğü, Yaşlılık Günlüğü. Bunları ne olursun unutma. Elimizdeymişken Mehmet Kaplan hocamızı da bir analım. Mehmet Kaplan dendiği zaman aklımıza ne gelir? Bu adam Eskişehir doğumlu Türk Edebiyatı profesörüdür. Biz üniversitedeyken hocalarımız hep Mehmet Kaplan'ın kitaplarını bize okuttu. Özellikle şiir tahlilleri, hikaye tahlilleri, biz böyle bunları okuyorduk. Vizeye, finale falan giriyorduk. Hey gidi günler. Mehmet Kaplan gerçekten önemlidir. Üniversitede hep bunları bize okuttular. Kültür ve Dil diye bir denemesi var. Nesillerin Ruhu, şiir tahlilleri, Tanpınar'ın Şiir Dünyası, hikaye tahlilleri, Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar. Bunları aklında tut kardeşim. Ayrıca bak Namık Kemal ve Tevfik Fikret gibi sanatçılar üzerine akademik çalışmalar yapmıştır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın öğrencisidir. Aynı zamanda bak Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şiir dünyasını yazmış ya. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın öğrencisidir. Aklıma gelmişken hani onu da söyleyeyim. Şu eserlere de lütfen dikkat et kardeşim. Devam. Geldim Sabahattin Kudret Aksal. Emek abin bu adamdan Gazoz Ağacı diye bir kitap okumuştu. Nerede? Aha da şurada. Gazoz Ağacı. Böyle kafam kadar bir kitaptı. Ama eğlenceliydi, güzeldi yani. Fena değildi. Neyi varmış? Şarkılı Kahve, Gün Işığı, Duru Gök, Çizgi, Gazoz Ağacı, Yaralı Hayvan, Evin Üstündeki Bulut, Şakacı, Bir Odada Üç Ayna, Tersine Dönen Şemsiye, Kahvede Şenlik Var, Geçmişle Gelecek. O zaman şunları da lütfen unutma kardeşim. Sabahattin Kudret Aksal da önemli bir sanatçıdır. Bu abimiz de öğretmendir. Liselerde felsefe dersleri vermiştir. Hayatının bir döneminden sonra ikinci yeni etkisine giriyor. Böyle şiirler falan yazmaya çalışıyor. Öykü ve oyunlarında daha çok böyle insan psikolojisini işlemeye çalışıyor. Yani önemli bir sanatçıdır Sabahattin Kudret Aksal. Aklında kalsın kardeşim. Geldim gülüm Tahsin Yücel'e. Bu abimiz de Fransız edebiyatı profesörüdür. Roman, deneme, eleştiri türünde eserler vermiş. Hani bizim bir dünya klasikleri listemiz var ya, öğrencilere falan tavsiye ediyoruz. İşte şu dünya klasiklerini okudum falan filan. İşte oradaki kitapların çoğunu çeviren, bizim dilimize kazandıran kimdir? Tahsin Yücel'dir. Bugün kalem <laughs> yazmıyor, böyle bir garip bir şey. Yani aklıma gelen bilgileri söyledim. Ne yapalım? Eserlerine geçelim. Mutfak Çıkmazı, Kumru ile Kumru, Peygamberin Son Beş Günü, Haney Yaşamalı, Yaşadıktan Sonra, Uçan daireler, yazın gene yazın, tartışmalar, yazının sınırları, söylemlerin içinden. Kardeşim bunları lütfen unutma, aklında tutmaya çalış. Geldik kime? Fethi Naci'ye. Fethi Naci dendiği zaman aklımıza eleştiri gelir kardeşim. Zaten eserlerine dikkat et, hep eleştiri türünde, görüyor musun? on Türk romanı, eleştiri günlüğü, gücünü yitiren edebiyat, eleştiride kırk yıl, kırk yılda kırk roman. Bak şu eser Milli Eğitim'in ders kitaplarında geçiyordu. Haberin olsun. kırk yılda kırk roman. elli Türk romanı, altmış Türk romanı, Dünya bir gölgeliktir. Fethi Naci Milli Eğitim'in kitaplarında geçen bir adam, aklında bulunsun. Emek abin sana söyledi, hatırlattı. Geldim krala, geldim babaya. Kim? Cemil Meriç. Gerçekten önemli. Emek abinin şu köşesine üç yıldız, beş yıldız, on yıldız koyabileceği isimlerden biri. Abi neyi var? Deneme dendiği zaman aklımıza gelen bir adı var, tamam mı? Deneme dendiği zaman aklımıza gelir kardeşim. Bu ülke Umran'dan uygarlığa, Kırk Ambar, mağaradakiler, kültürden irfana, jurnal, ışık doğudan gelir, Hint edebiyatı. Cemil Meriç çok büyük bir entelektüeldir. Hatta öyle ki abimiz kitap okumaktan gözlerini yitirmiş. Yani bildiğin görme engelli olmuş. Yavaş yavaş gözlerinin görme yetisini yitirirken sandalyenin üstüne böyle tabure koymuş, üstüne çıkmış, elinde kitap, ampul ışığında böyle okumaya çalışıyor. Bir zaman sonra iyice gözleri görmemeye başlıyor. Kızı okuyor, o dinliyor, o söylüyor, kızı yazıyor. Eserlerinin çoğunu kızının yardımıyla yazmıştır. Cemil Meriç gerçekten bu ülke için önemli bir aydındır, önemli bir entelektüeldir. Aklında bulunsun. Geldik son sanatçımıza. Emek abi son sanatçımız kim? Tomris Uyar. Bak çok önemli. İstanbul Üniversitesi'nde gazetecilik okumuş, öykü, deneme, eleştiri, işte günlük ve çevirileriyle tanınmış. Çok güzel çeviri eserleri vardır. Turgut Uyar'la beraber oturup çeviriye bayağı zaman harcamışlar. Neyse öykülerine bakalım. Diz boyu papatyalar, yürekte bukağı. Bak bunlar çok önemli. Özellikle diz boyu papatyalar karşına çıkabilir kardeşim. Hani bazen Ö S Y M kadın yazarlardan soruyor ya. Mesela Tomris Uyar'ı neden sormasın ki? Aklımızda kalsın. Diz boyu papatyalar, yürekte bukağı. Sonra gün dökümü var. Günlüktür. Yaz düşleri, düş kışları öyküdür. Gece gezen kızlar var, öyküdür. Yaza yolculuk öyküdür. Rus ruleti, dön geri bak öyküdür. Ödeşmeler öyküdür. Bak kardeşim bunları unutma. Emek abi bize favori iki tane eser seç. Diz boyu papatyalar, yürekte bukağı. Ben olsam bunları seçerim kardeşim. Haydi o zaman gel senle bir yakından konuşalım. Bak burada çıktı. Emek abinin Instagram'dan da takip edebilirsin. Nihayet Cumhuriyet dönemine başladık. Öğretici metinleri aradan çıkarttık. Önemli sanatçılara, önemli eserlere yer verdik, konuştuk. Yani sohbet muhabbet tarzında güzel bir ders yaptık.
Eğer abone değilsen aşağıdan abone oluyorsun. Bir fikrin varsa olumlu olumsuz mutlaka yorum yapıyorsun. Ha bu arada videoya like atmadan da çıkmak yok. Anlaştık mı? Haydi can, Allah'a emanet ol. Kimseye bulaşma. Otur ders çalış. Seni çok sevdiğimi de unutma. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.